Empatik insanlar ve narsistler neden ilişkiye girerler? Empatik ve narsist insanların sıklıkla birlikte ilişki kurduklarını anlamak oldukça şaşırtıcıdır. Bu iki tür insan duygusal bakım yelpazesinin zıt uçlarında olmalarına rağmen gerçekten şaşırtıcı bir şekilde mıknatıs gibi birbirlerini çekerler. Bu insanları bir araya getiren nedir? Bu iki zıt kutup insanın ilişkileri söz konusu olduğunda ortaya çıkan şema toksik bir bağımlılıktır. Empatlar ve narsistler birbirleri için temelde sağlıksız yapboz parçalarıdır. Empatik insanlar genellikle inanılmaz derecede naziktir, başkalarına saygı duymaya çalışırlar ve bireylere değer verirler. Genellikle bu insanlar gençliklerinde ve küçüklüklerinde kötü muamele görürler, ihmal edilirler veya göz ardı edilirler. Etrafındaki insanlara umutsuzca ihtiyaç duydukları ve hiç görmedikleri tüm sevgiyi ve ilgiyi sunmaya çalışırlar. Empatik insanlara karşılık narsistlere ise tapılmalı ve göklere çıkarılmalıdır. Bu insanlar da aynı empatik insanlar gibi gençliğinde ve küçüklüklerinde genellikle kötü muamele gördüler veya ihmal edildiler, hatta bazen terk edildiler. Ama bu yaşadıkları acıyla ders alıp empatik yeteneklerini geliştirmek yerine kendileri için olabildiğince fazla ilgi ve şefkat almaya yönelirler. Buradaki iki tip insanın arasındaki bağlantıyı görüyor musunuz? Her ikisi de küçüklükten beri süregelen bir sevgi ve ilgi ihmalkarlık durumuna maruz kalmışlardır. Empatik insanlar bu duyguları karşısındaki insanlara verip karşılık bekler ama alamaz. Narsistler ise karşısındaki insana bu duyguları vermek yerine sömürmeyi tercih eder. İsteseler de istemeseler de bu ikisi bir araya gelirler. Sağlıksız, zehirli bulmaca parçalarının somutlaşmış halleridir. Peki bu insanları bir arada tutan nedir? İkisi de kendi hikayelerinde drama konusunda başarılı oluyorlardır ama farklı şekillerde. Çoğu zaman empatik insanlar kendilerine kötü muamele edildiğinde kendilerini rahat hissederler. Çünkü bu onların iyi bildiği bir durumdur. Küçüklükten beri bu şekilde yaşamaya alışkanlık kazanmışlardır. Böylece başka birinin ilgisini ve sevgisini kazanmak için çok uğraştıklarında ne yaptıklarını bildiklerini hissederler. Buna karşılık narsistin ise sadist çizgisi bu davranışta gelişir. Bir yandan partnerini küçümseyeceklerdir. Partnerlerini zayıf ve zavallı olarak görürler ve duygularıyla oynarlar. Böylece sürekli karşısındaki insanın duygularına emerler, sevgi ve ilgi çekmeye çalışırlar. Sonuç olarak karşımıza asla iyi bitmeyen, inanılmaz derecede sağlıksız bir eşleşme ortaya çıkıyor.
Bazen ilişki narsist sıkıldığı ya da empatinin sinir krizi geçirdiği için erken biter. Bu durumda narsist temelde uzaklaşacak ve asla arkasına bakmayacaktır. Böyle bir ayrılık sonrası empatik insanlar şu şekilde düşünebilirler. Aksine eğer daha çok sevgi, daha fazla şefkat, daha çok özen göstermiş olsalardı sevdikleri kişinin kalacağını düşünerek kendilerini yıllarca azarlayacaklardır. Ve daha da önemlisi bütün bunların sonunda emeğinin karşılığında narsist kişi kendisini sevecekti diye umut edebilir. Buna karşılık narsist ise ayrıldıktan sonra partnerleri hakkında düşünmesi pek olası değildir. Eğer ki düşünürlerse bu düşünceleri büyük ihtimalle partnerlerinin ne kadar zayıf ve acınası olduklarına dair bir küçümseme alayıyla olur. Narsistler ve empatlar uzun süre bir arada kalmayı başardıklarında bunun nedeni genellikle güçlü bir karşılıklı bağımlılık geliştirmiş olmalarıdır. Simbiyotik parazitler gibi birbirlerinin enerjisini beslerler. Biri hayranlıkla büyür ve zulmü açığa çıkarır, diğeri hayranlıklarını tetiklemek için zulme ihtiyaç duyar. Şimdiki başlığımız empatik travma bağı. Travma bağı terimine aşina mısınız? Ebeveynleri tarafından duygusal ve fiziksel istismara uğrayan çocuklarda sıklıkla gelişen bir şeydir. En basit ifadeyle kötü muamele ve yanlış umut döngüsü yoluyla bir tür duygusal bağlanma yaratılır. Narsist bir ebeveyn tarafından istismara uğrayan bir çocuk örneğini ele alalım. Çocuğa ebeveyn tarafından genellikle duygusal, sözlü veya psikolojik zulüm yoluyla derinden zarar verilecektir. Değersizleştirilecekler ve ne kadar değersiz oldukları söylenecek, bir yük, aptal veya hatalı olduklarını sürekli söyleyeceklerdir. Bu durumda çocuk duygusal olarak paramparça olacak. Tek istedikleri sevdikleri kişinin onlara biraz nezaket göstermesidir. Çocuk o ebeveynin sevgisinden ve şefkatinden bir parça kazanmak için elinden geleni yapacaktır. Buna karşılık ebeveyn soğuk ve mesafeli, daha da aşağılayıcı ve acımasız olabilir. Bu nedenle çocuk daha da çok çabalar. Sonunda narsist ebeveyn küçük çocuğu sevecek ve o zavallı çocuğa sevgi ve güven duygularının kısa bir an bile olsa verecektir. Ta ki tekrar kopana ve zararlı döngü yeniden başlayana kadar. Buna karşılık çocuk ebeveynin duygusal durumuna aşırı bir duyarlılık geliştirir. Bu yüzden biraz sevgi için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Bu savunmasız insanlar duygusal acılarının ve ihanetlerinin kaynağı olan narsist insanlarla sadece bunu yapmaya zorlandıkları için bu şekilde bağ kuracaklarını öğrenirler. Küçük iyilikler peşinde koşmak zorunda kaldılar çünkü destek ve iyiliklerinin her yönü için istismarcılarına tamamen bağımlıydılar. Çocukluktan sonra yaş ilerledikçe kaçınılmaz olarak bu döngüyü arkadaşlıklar ve romantik ilişkilerde tekrarlarlar. Bu sefer her zaman istedikleri gibi sevilip takdir edileceklerini umarak aşina oldukları koşulları yeniden yaratacaklar.
Birçok empat kişi bunları kabul ediyor ve yine de narsistleri seçiyor. Birçok empatik insanların bu davranışın farkında olduğunu ve yine de o yoldan gitmeyi seçtiğini keşfettiğinizde şaşırabilirsiniz. Bazıları narsist partnerleriyle bağlarını koparmayı reddederler. Çünkü ailevi bir görev duygusuyla kendilerine bağlı olduklarını hissederler. Kendilerini partnerlerinin onları gerçekten çok sevdiklerine ikna etmiş olabilirler. Bu yüzden zarar gördüklerinin tamamen farkında olsalar bile istismara tolerans göstermeye devam ederler. Eğer kendiniz bu durumda yaşamıyorsanız ve bu tür bir duruma şahit olup ve onlara yardım etmek için çaba sarf etseniz de çıkılmaz bir işin içinde olduğunuzu hissedebilirsiniz. Bir arkadaşınıza veya aile üyesine derinden değer verdiğinizde ve narsist bir partner karşısında ne kadar acı çektiklerini gördüğünüzde şüphesiz onları bu durumdan kurtarmak istersiniz. Alternatif olarak bir narsistle birlikte olmayı seçtiğiniz gerçeğinin tamamen farkında olan empatik kişiyseniz sürekli olarak farklı duygular arasında bölünmüş olabilirsiniz. Örneğin partnerinizin size nasıl davrandığını yeterince farkındasınızdır. Ancak çaresizce ona yardım etmek istersiniz. Çünkü onların narsizminin derin bir acıdan kaynaklandığını bilirsiniz. Ama bir yandan sizi de çok incitirler ve incinmenin durmasını istersiniz. Ama bunun olmayacağını da biliyorsunuz ve böylece nihai bir döngü başlar. Bu sarmal karşılıklı bağımlılıklarının farkında olan ve bu konuda destek isteyen ancak durumu sona erdirmek için fiilen harekete geçmek istemeyen empatlar da söz konusudur. Yabancılarda bazı insanlar bu eğilimi asshole olarak adlandırır. Terimin açıklaması şöyle: bir kişinin aynı soruyu defalarca sorarak belirli bir yanıt arayışına girdiği bir durumdur. Sorularının cevaplarını alamazlarsa söylenenleri görmezden gelirler. Ta ki bir dahaki sefere aynı şeyi tekrar sorana kadar. Bu tür ilişkiler hiçbir zaman daha iyi olmayacak. Sürekli olarak bu tür ilişkilerde kendinizi bulan bir empatik insansanız davranış kalıplarınızı değiştirmek size kalmıştır. O kara deliğe ne kadar anlayış, sabır, sevgi ve bağlılık atarsanız atın, narsist partneriniz değişmeyecek. Narsistler kendi davranışlarını taciz edici olarak görmedikleri için değişmeyeceklerdir. İster genetik, nörolojik bağlantılar veya kendi zarar verici çocukluk deneyimleriyle olsun, suçlamalar karşısında kendilerini genellikle kurban olarak görmelerini sağlayacaklardır. Empati deneyimleme yeteneğinden yoksundurlar ve bunun yerine başkalarını yalnızca kendi ihtiyaçlarını ve arzularını yerine getirmenin araçları olarak görürler. Elbette çoğu insan değişebilir ancak bu yalnızca bunu yapmak için derin bir istek duyduklarında olur. Yanlış bir şey yaptığına dürüstçe inanmayan birisi neden değişmek için çaba sarf etsin? Her şeyden önce neden bu tür insanlara çekildiğinizi anlamanız önemlidir. Sadece kendi başlangıç hikayenizi tanıyarak davranışlarınızı değiştirebilirsiniz.
Kendinize iyi bir terapist bulmanın gerçekten yararlı olduğu kısım ise burasıdır. Kendi hasarınızın başladığı yere geri dönmenizi sağlayacak harika sorular ve egzersizlerle size rehberlik edebilirler. Bu eski acıları kaynağıyla ele aldığımızda damlama etkisi yaratır. Bir gecede sihirli bir şekilde iyileşmeyeceğiz. Ancak belirli davranışların başladığı yerle ilgili bir aydınlanmanın onları şu anda nasıl etkileyebileceği şaşırtıcıdır. Bir kişi bu tür bir aydınlanmaya sahip olduğunda döngüyü kırabilir. Aslında bunu yapmak çok daha kolay. Daha önce narsistik partnerinizi hem şımartılacak bir kurban hem de içinden çıkarılabilecek erişilmez bir duygusal çukur olarak görmüş olabilirsiniz. Şimdi her şeyi daha net görüyorsunuz. Empatik insanların bu kadar şefkatli bir doğası olduğundan hala şefkat mevcut olabilir. Ancak narsistlerden sevgi veya takdir alma konusunda aynı ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Onların zorbalıklarını umursamamayı bileceksiniz ve narsistleri hayatınızda tutmama kararını rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bu noktaya geldiğinizde narsistin sizin üzerinizde hiçbir gücü olmayacak. Sizi sevmelerini sağlamak için daha fazlasını yapıp yapmayacağınızı merak etmenin uzun süren acısı olmadan kendinizi onlardan kurtarma yeteneğinize sahip olacaksınız. Sağlıksız travma bağ döngüsünün sona erdiğini bilerek yeniden başlayabileceksiniz ve bir daha asla narsistle ilişkiniz olmayacak.